Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün sizlere başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Redmi Note on üç Pro Plus beş G modelinin oyun performansını göstereceğim. Dimensity yedi bin iki yüz Ultra işlemcisi nasıl bir performans sergiliyor oyunlarda, bataryası nasıl gidiyor, ısınma durumu neler, hep beraber onu gözlemleyeceğiz. Kendisi burada o siyah parlak rengiyle beraber görebiliyorsunuz. Tabii ki de ilk başta yapmamız gereken noktalardan bir tanesi sıcaklık değerlerini ölçmemiz arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakalım sıcaklık değerlerimiz neler. Şöyle sağ üst taraftan başlarsak yirmi sekiz derece olduğunu burada görüyoruz. yirmi yedi nokta sekiz. Orta taraflarımız da burada yine aynı değerlere sahip gibi duruyor. Telefon ön tarafına bakalım hemen. Şöyle gösterirsem sizlere de yine yirmi sekiz derece. Biraz daha bu tarafa bakıyorum. Yine yirmi sekiz derece olduğunu görüyorum ve yirmi sekiz derece genel olarak telefonun sıcaklığı oda sıcaklığından biraz daha sıcakmış gibi duruyor. Bataryamı da şöyle göstereyim sizlere. yüzde yüz bir şekilde telefonu şarj ettim. Performans modunda aktif ettim. Hem P U B G oynayacağım hem de eFootball oynayacağım burada. eFootball'da beraber de yüksek ayarlarda altmış F P S modunda oynayacağımı da söyleyeyim sizlere. otuz dakika boyunca eFootball, sonrasındaki otuz dakika boyunca da P U B G Mobile'da oyunumuzu oynayacağız. Orada da yine ayarları sizlere göstermiş olacağım. O zaman ayarlarda görüşürüz. Evet, görmüş olduğunuz gibi grafikler tarafında yüksek ayarlardayım. En yüksek tarafta ve çerçeve hızı yani F P S olarak da altmış F P S'te oyunumu oynayacağım. Hatta şuradan da hemen kronometremi başlatayım ve oyunuma başlayayım. Her on dakikada bir de sıcaklık ve batarya değerlerini kontrol edelim. Evet arkadaşlar, ilk on dakikalık oyunumun sonuna gelmiş bulunuyorum. Peki bataryamız ne durumda? Şöyle göstereyim sizlere de. Tekrardan göstereyim, şöyle odaklasın. Hala yüzde yüz durumdayız. Peki sıcaklık değerlerimiz neler? Ona da hemen şöyle bir bakalım. En son yirmi sekiz dereceyi görmüştük. Şöyle bakıyorum otuz altı nokta üçe çıkmış durumdayız. Bakalım daha sıcağını görebilecek miyiz? otuz beş nokta beş. Aşağılar tabii ki daha serin, otuz dört derece. Telefon arka tarafına şöyle bir bakalım. otuz altı derece aşmış mıyız? otuz beş nokta beş. Biraz daha bu taraflara bakıyorum. otuz beş nokta üç. Kamera tarafı otuz dört nokta dokuz. Biraz daha aşağılar otuz üç nokta dokuz gibi. Yani en sıcak burada görmüş olduğunuz gibi otuz altı nokta beşi görmüş olduk. O zaman ikinci yirmi dakika sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yirmi dakikalık oyunun sonuna geldim. Şöyle batarya derecemize bir bakalım. yüzde doksan dokuza düşmüş durumdayız. yirmi dakikalık oyun sonunda yüzde bir düştü sadece. Sıcaklık değerlerimizi de hemen kontrol edelim. Şöyle bir bakıyorum. otuz altıdan otuz sekiz nokta bire çıkmışız. Şöyle bakıyorum otuz yedi nokta dokuz. Aşağılara bakıyorum otuz yedi nokta iki. En aşağılara bakıyorum otuz altı nokta bir. Arka tarafa baktığımızda ise otuz yedi nokta dördü gördüm. Şöyle biraz daha işlem tarafında otuz sekiz nokta bir. Biraz daha sağ tarafı aşağısı otuz beş nokta sekiz ve otuz beş nokta beşi görmüş olduk. Son bir on dakikam kaldı burada eFootball'da, ondan sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, otuz dakikalık eFootball'un sonuna gelmiş bulunuyorum. Şöyle oyundan bir çıkalım ve batarya durumumuza bakıyorum. yüzde doksan altıya inmiş durumdayız. Yani otuz dakikalık burada eFootball'da bu bataryamız da yüzde dört düşmüş oldu. Sıcaklık değerlerimizi de hemen kontrol edelim. Şöyle bakıyorum otuz sekiz nokta sekiz. Bu taraflara bakıyorum otuz sekiz nokta yedi. Biraz daha aşağılarda otuz sekiz nokta dört. En aşağı baktığımızda ise otuz altı nokta yedi gözüküyor. Peki arka tarafta durum aynı mı? Ona bakalım. otuz yedi nokta yedi. Şöyle yukarı bakıyorum otuz yedi nokta sekiz. Orta taraflar otuz yedi altı. Aşağılar otuz altı nokta bir. En aşağı taraf tabii ki de otuz altı daha serin duruyor. Yani otuz sekiz dereceye geçmeyen bir sıcaklık performansımız bulunuyor. Şimdi ise arka taraftan şu şekilde kapatalım ve P U B G'ye giriş yapalım. Ayarlarda görüşürüz. Evet, P U B G'ye giriş yaptım. Ayarları sizlere göstermek istiyorum. Şöyle hemen gösterebilirim. Şöyle yansıtmadan göstereyim sizlere. Akıcı ayarlarda aşırıya çıkabiliyor. Maksimum altmış F P S'te oynatabiliyor anlayacağınız gibi. Dengeliye aldığınızda da yine oynatabiliyor burada. H D R kısmına geldiğinde uygula diyorsunuz. Yine H D R'da aşırı oynatabiliyor. Yani H D R'da altmış F P S bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Neden akıcıda doksan F P S yok bilmiyorum ama sonuç olarak H D R ayarlarda aşırıda bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Ben de o şekilde yapacağım. Bakalım on dakikalık bir oyun sonrasında bu ayarlarda silah oyunu oynadığımızda ne kadar bataryamız gidecek ve ne kadar ısınacak cihaz. Hemen başlayalım ve on dakika sonrasında buradayım. Şöyle de başlatalım kronometremizi. Evet arkadaşlar, on dakikalık P U B G'nin sonuna geldim. Bataryama bakıyorum, yüzde doksan ikiye düşmüş durumda. Gayet iyi gidiyor diye düşünüyorum ama biraz ısındığını hissediyorum açıkçası. Şöyle bir sıcaklık değerlerine bakalım. kırkı açtık mı? Evet, kırk bir nokta ikiye ulaşmışız burada. Biraz daha bakıyorum kırk nokta sekiz. Orta taraflar aynı. Aşağı bakıyorum otuz dokuz nokta iki.
Telefonun arka tarafına bakarsam otuz dokuz buçuk, biraz üstlere bakarsam otuz dokuz, biraz kamera bölgesi kırk nokta bir, biraz daha aşağılar otuz yedi, biraz daha en aşağıları otuz yedi nokta iki. Yani cihazı ısındırmaya başladık. kırk bir nokta ikideyiz. O zaman ikinci on dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yirmi dakikalık P U B G'nin sonuna geldim. Bataryamıza şöyle bir bakalım. yüzde seksen sekize inmiş durumda. Sıcaklık değerlerimiz neler? Onu da hemen kontrol edelim. kırk bir nokta iki zaten bu derecelerdeydi. kırk bir derece. Şöyle bakıyorum kırk nokta beş, aşağılara bakıyorum otuz sekiz nokta iki. Tekrar şöyle yukarı bakmak istedim. kırk bir nokta yediyi burada gördük. En yüksek gördüğümüz sıcaklık bu oldu sanırsam. Şöyle tekrar bir bakıyorum. otuz dokuz nokta yedi. Kamera tarafına bakıyorum. kırkı burada gördük. otuz sekiz nokta dokuz. Aşağılar tabii ki daha serin otuz yedi nokta altı. Son bir on dakikalık periyodum kaldı. Ondan sonra genel bir değerlendirme yaparım. Evet arkadaşlar, otuz dakikalık P U B G'nin de sonuna gelmiş bulunuyorum. Şöyle bir oyundan çıkarsam bataryayı görebileceğiz. yüzde seksen dörde ulaşmışız. Şöyle göstereyim sizlere. yüzde seksen dörtlük bir bataryam kalmış. H D R'da altmış F P S oynamak inanılmaz zevkliydi bu arada. Sizler de bu telefon aldığınızda çok büyük bir zevk alacaksınız oyun oynarken, özellikle P U B G'de H D R'da altmış F P S olarak. Peki sıcaklığımız ne oldu? kırk bir nokta yediye yükselmişiz burada. Sanıyorsam yine aynıydı. kırk bir nokta beş, kırk bir nokta üç, aşağılar kırk, yani evet otuz sekiz nokta dokuz. Çok da böyle eli rahatsız eden bir sıcaklık olduğunu sanmıyorum ben kırk bir nokta yedinin. Gayet değerinde olduğunu düşünüyorum. Yani H D R'da oynamak da oyunu tabii ki zorluyor ve altmış F P S olarak görmüş olduğunuz gibi kırk bir nokta yedi maksimum gördüğümüz değerler kırk bir nokta üç. Şöyle biraz daha arıyorum acaba yükseğini bulabilecek miyim diye. Hayır, bulamadım. kırk bir nokta yedilik bir sıcaklık değerimiz bulunuyor. Bataryamız da yüzde seksen dörttü. Şöyle tekrardan bir yaklaşayım. yüzde seksen üçe düşmüş durumda. Ben gayet iyi bir bataryası ve sıcaklık değeri olduğunu düşünüyorum. beş bin miliamper batarya, Dimensity yedi bin iki yüz işlemcisi, on iki gigabayt RAM ile beraber oyunlarda hiçbir problem olmadan sizleri götürebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden de problemsiz bir telefon olmuş Redmi Note on üç Pro Plus beş G modeli oyun tarafında. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Hem performansı hakkında, hem sıcaklık değerleri hakkında, hem de tabii ki de ısınma değerleri hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Redmi Note on üç Pro Plus beş G'nin incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.